Sonbaharın gelmesiyle grip mevsimi de başlamış oldu. Uzmanlar uyarıyor. Koronavirüs griple birleştiğinde daha da ölümcül olabilir. Peki ne yapılmalı, nasıl korunmalı? İzliyoruz.
Neden takıyorsun maske biliyor musun?
Koronavirüs var.
Koronavirüs salgını hızla yayılmaya devam ederken grip mevsimi de geldi çattı. Tedbirler daha da arttırılmalı. Çünkü grip ve koronavirüs birleştiğinde risk iyice artıyor.
Hijyene dikkat, maskeye dikkat, işte mesafeye dikkat.
Şimdi kış aylarına giriyoruz, artık havalar soğuyor. Dolayısıyla grip e, enfeksiyonunun artmasını bekliyoruz. E, Covid ile grip bir arada olduğu zaman hastanın e, direncini daha çok düşüreceği için e, Covid ile mücadelede e, sıkıntı yaşayabiliriz.
Koronadan korunalım derken gribe yakalanmayalım.
İnşallah yakalanmayız.
Olabildiğince dikkat ediyoruz. Ellerimizi dezenfekte ediyoruz.
Sadece maskeyle tedbir alıyorum. Bir de spor yapıp sağlıklı besleniyorum.
Yediğime içtiğime dikkat ediyorum.
Neler yiyorsunuz?
C vitamini bolca.
Havalar soğudu, mevsim geçişleri her zamanki gibi gribe davetiye çıkartıyor. Ancak bu yıl her yıl olduğundan daha dikkatli olmakta fayda var. Çünkü grip ve koronavirüs bir araya geldiğinde ölüm riski artıyor.
Maskemi devam takıyorum. Sıcak tutuyoruz üşüdükçe kendimizi.
Bak akıldan mesafeli oturuyoruz, bak mesafeli.
Daha çok sebze ve meyve ağırlıklı besleniyoruz.
Tedbirlere harfiyen uyulmalı ancak yeterli değil. Bağışıklık sistemi de güçlü tutulmalı.
Uzmanlar tedbirleri sıkı tutmakla birlikte beslenme konusunda da uyarıyor. Sağlıksız beslenme ve vitamin eksikliği gribe yol açtığı gibi düşen bağışıklık da koronavirüse karşı vücut direncini düşürüyor.
Covid'den korunmak için dengeli beslenmek çok önemli, dengeli uyku çok önemli. Mümkünse her gün bir miktar meyve tüketmek lazım. Kapalı ortamlarda mümkün olduğu kadar durmamaya çalışalım.
Güzel düzenli beslenmeye çalışıyoruz. İnsanlarla fazla yaklaşmıyoruz. Meyve yiyoruz, sebze yiyoruz. Bol su içiyoruz.
Sarımsak yiyorum, tereyağı yiyorum küçükten beri. Dışarıdan yemek asla yemiyorum.
Güçlü bağışıklık önce gripten sonra koronavirüsten koruyor. Tek yol tedbiri elden bırakmamak.
Bağışıklık sistemimize dikkat ediyoruz özellikle. Kolajen alabiliriz, D vitamini, E vitamini hepsini alabiliriz.